6 tamam. Ama büyük ihtimalle ya Daryl ya da Jackie çıkacak. Oha! Oha Gale! Gale! Böyle bir şey yok arkadaşlar. Gale çıktı. Gale! Gale çıktı arkadaşlar. Gale! Gale çıktı ya. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kutu açılımı videosuna yine şey yapacağız. Devam edeceğiz. Bir tane velede ben gel vs atak dedim. O da veletten vs iste diye video atmış. Sonra vs attık. Yendim. Bu kadar. Neyse ya, boş ver. Hemen. En az bir karakter bekliyorum yani, en az. Onu vermeyecek kadar da değildi yani. Hemen devam edelim. 3 yazdı yine. 6 tamam. Ama büyük ihtimalle ya Daryl ya da Jackie çıkacak. Oha! Oha Gale! Gale! Böyle bir şey yok arkadaşlar. Gale çıktı. Gale! Gale çıktı arkadaşlar. Gale! Gale çıktı yani, inanamıyorum. Videoda Gale çıktı. Videoda bana normalde karakter bile çıkmazdı. Gale çıktı, Gale. İnanabiliyor musunuz arkadaşlar, Gale? Gale çıktı.
Ne bağırıyorsun oğlum?
Gale çıktı ya. Gale. Kapıyı ört, kapıyı. Arkadaşlar inanamıyorum, Gale çıktı. Yani bana bir kronomatik savaşçı çıktı hem de videoda. Ve şoka uğradım lan. Bu nasıl bir şey?
Nasıl bir şey?
Hemen seçelim, logomuzu da kaleyi yapıştıralım. Beni takmayanlara da istek atalım. Aslında yani takmıyor derken o anlamda değil. Yani istek attığımda genelde kabul etmiyordur. Arkadaşlar bana da hep böyle olur zaten. Kalenin normal vuruşu önceden bildiğiniz gibi ultisinin boyutuyla aynıydı. Şimdi bunun boyu küçüldü ve bana kale çıktı. Hep böyle olur. Jack'in hasarı bir de canı yüksekken de bana Jack çıkmadıydı. Hasarı falan düştü, öyle çıktı Jack'i. İnanabiliyor musunuz? Ama olsun yani. Havamızı da atarız. Havamızı da atarız. Ultimiz zaten dolu. Ulti şeyleri de şöyle iteriz. Ultisi yok da anlamı olsun.
Mahallede kekolara ben havamı atarım. Yeah, ben Gale sayesinde bu hesaba bayağı bir kupa kasarım da orada birini vurdum. Salak daha duruyor. O kadar vurduk seni. Daha neye duruyorsun? Gel. Gel vurmayacağım gel. Gel vurmayacağım. Yine aynı numaraya düşecekti ya. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya. Yine aynı numaraya düşecekti. Arkadaşlar artık ben videoları bu hesaptan çekiyorum, tamam mı?
Ciddi misin?
Öbür hesaba 40 yılda bir girerim artık. Aa, ultisi boşa gitti. Ultisi boşa gitti. Gel hele. Bak oradan geberecek. Heh, kal orada. Biz buna da tekimizi atarız. Hemen. Hemen kulübümüz de bu TR. Hemen kale çıktığının şeyini de verelim. Kale çıktı da Crow çıktığında da böyle sakin olduydum. Yani siz de kronomatik çıksa siz de böyle olursunuz. Çünkü insan şoka uğruyor. Hem de ne şok. Galiba ilk yıldız gücünü alan bu hesapta El Primo olacak çünkü görüyorsunuz 7. seviye 8'e falan yükselecek oradan. Hemen şunu şey yapalım. Tam ben şey yaptığımda bitiyor bir de. Şimdi Galaxy aranası. Kalede de aşırı acemiyim şu anda çünkü daha 5 dakika olmadı çıkalı. Arkadaşlar yorumlara adamdaki şansa bak yazmayı unutmayın. Videodan abimin sildiği videoda Nani çıktıydı, üzüldüydüm. Şimdi de Gale çıktı. Abim bunu da silerse ben ne diyeyim? Bu videoyu ben kopyalarım ama bir iki üç tane falan kopyasını yaparım. Yer bol zaten. Hop hadi bakayım. Uzayın.
Boş yapma lan. Oo, yalnız Jackie'yi ne ittim be? Ne ittim Jackie'yi? Jackie'yi orada itmeseydim şey olabilirdi yani. Şey, yani gol atamayabilirdik. Ama ben bu videoyu kopyalarım. Arkadaşlar yıldız gücünün şeyini falan hiç denemediğim için video bittikten sonra bayağı bir şeyde denerim. Yani onun için şimdi hemen hadi ona girelim. Sesimizi de full açalım. Kulaklıkla dinleyenler dikkat. Kulaklıkla dinleyenler sesi kassın.
Kızsın.
De benim sesim duyulmayacak.
Hala duymuyorum.
Abi sen niye şoka uğramadın? Bu elimde ne var biliyor musun şu anda?
<laughs> Brock. <laughs> Gale biliyorum.
Yani size de kromatik çıksa dediğim gibi size de kromatik çıksa.
Evet. Hiç tepki yok.
Aynen sizde de tepki olmaz. Çünkü insan şoka uğruyor.
Hele Crow çıkınca.
Crow çıkınca yine aynı tepki vermiştik. Çünkü şoka uğruyor yani. Hele ki böyle bir hesaba Gale yani. 10 binliklere çıkıyor. Vermedikleri şeyi bana veriyorlar. Demek ki bende bir şeyi gördüler.
İyi oynadığımız için. <laughs>
He, onun için sağ karakter çıkmıyor demek. <laughs> Şaka abi şaka. Ha? Abi az önce kulağıma ne dediğini anladım ama yapmam ben öyle şey. Arkadaşlar bir de kulübe birisi küfür yazdıydı. Abime banla diyorum. Abim kulübe giriyor. Onlara küfür yazıyor. Ben banla diyorum adamı, gidiyor o küfür yazıyor.
Banlamayacağım. Nasıl banlandığını tam bilmiyorum.
Üstüne baş şikayet et diyeceksin la bu kadar. Üstüne baş şikayet et diyeceksin ya, Allah Allah.
Ben PUBG'ciyim, PUBG. Brawl Stars oynamıyorum. Oynuyorum da çok oynamıyorum.
Sanki
Konuşmayı öğren.
sanki bize gel telefonla PUBG'yi indireyim zaten kaldırır senin telefon dediler de biz yok dedik sanki. He bir de 7 tane yıldızım var. 0 diyelim. Hayır. Benim yüzümden kaybettik. İnanamıyorum.
Telefonumuz PUBG'ye kaldırıyor da biz mi yüklemedik? <laughs>
Uy, üşüdüm valla. 0.
0 0 0.
Mükemmel.
Onu at.
Ömer de görsün hemen şöyle.
Onu atla.
Hem kuzenim gördüğünüz gibi.
Ömer o mu?
Evet.
Ben yabancı sanıyorum.
Salak mısın? Şöyle.
Şeyler yazıyor.
Hemen şöyle.
İstersen videoyu durdurup bak.
Aynen videoyu durdurayım. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. Kuzenime de yazdım videodayım diye. Oyun başlayana kadar durdurayım. He bir de inşallah dükkana tüccar kadar gelir çünkü denemeyi çok istiyorum. Yani şeyi falan, efekti falan nasıl diye. Zaten alamayız yani. Bir de bakıyorum 30 elmas. Daha olmaz, imkansız. 30 taş. Yok, arşive giriyor. İndirim geliyor. 49 elmas. Hiç düşünmeden alırım direkt tüccar kaleyi. Şurada birisi mi var? Yok. Videoyu kısaltacağım. Bu maç bitince direkt kapatacağım. Bak onda da Surge var ya, hava atamayacağım. Ama şu grubda havamı atarım. Hadi bakayım. Geber beni. Eyvallah beni. Benim için öldüğün için. Ya bir de çık. Çık, orada olduğunu biliyorum. Çık. Aha şimdi nane. Ben nane yemedim mi şimdi? Ha tamam. Güzel. Surge'ün takımı da inşallah gider. Çünkü Surge'e hava atamıyorum. Çünkü o benden daha ender. Arkadaşlar ben bu kale çıkan yeri videonun başına koyarım. Herkes de güler. Ama şey gibi yaparım. Crow çıktığını belli etmeden hepimiz fakiriz elhamdülillah yazdıydım ya adına. Onun gibi yaparım. Ama tam olarak da onun gibi demeyelim. Oha, bendeki şansa bak. Hadi bir tane daha gönder buraya hadi. Yok. Yere git lan. Artist. Yere git. Hepimiz karakteriz oğlum. Karaktersizler bilmez. Şimdi Kuzey'imin de <laughs> lafını çalmış olduk. Videoda dediği lafı. Bunu hemen atmak istiyorum. Bu o kadar stokta videom var. Ama bunu atacağım yine de. Evet abim öldü. Mükemmel. Aman abim demişim, kuzenim. Kaybettik. Olsun. Yani kale. Efsanevi ama canı çok değil. Normal.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu videoyu yayarsanız çok sevinirim. Oyuna para yatırmamanın gücü işte. Oyuna para yatırmamanın gücü yan hesap bir de yan. Yan hesap. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yapmanız gerekenleri biliyorsunuz. Bay bay.